Çevre ve insan sağlığını yok sayan sömürge altın madenleri derhal kapatılmalıdır. Erzincan'a bağlı İliç ilçesi Çöplerköyü mevkiinde Anagold Madencilik tarafından işletilen altın madeni işletmesinde yirmi bir Haziran günü yirmi bir Haziran günü siyanür içerikli solüsyon taşıyan boru hattında oluşan yırtılma nedeniyle yirmi metreküp siyanürlü solüsyonun çevreye yayıldığı Erzincan Valiliği tarafından üç gün sonra yapılan basın açıklaması ile kamuoyuna duyurulmuştur. Aynı açıklamada solüsyonla kontamine olan alan hipoklorit kullanılarak nötralize edildiği, kontamine toprağın iş makineleri vasıtasıyla temizlenerek liç sahasına taşındığı ifade edilmiştir. Valiliğin açıklaması ardından yükselen kamuoyu tepkisi karşısında harekete geçmek zorunda kalan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kazadan tam dört gün sonra açıklama yaparak denetim ekiplerini bölgeye gönderdiğini ve firmaya en üst sınırdan ceza kestiğini açıklamıştır. Ancak ilgili madenin faaliyetlerini durdurma tebligatının altı gün sonra yani yirmi yedi Haziran tarihinde yollanması ise kendi içerisinde bir çelişki taşımaktadır. Yetkililerin sızıntı haberi ilk duyulduğunda olayı reddetmesi ve ardından geç de olsa göstermelik cezaların verilmesi ülkemizdeki denetim ve hukuk sisteminin içerisine düştüğü durumu göstermeye yetmektedir. Yurttaşlarımızın çığlığı olmuş olmasaydı yaşanan facianın üzeri örtülecek ve hiçbir şey olmamış gibi yeni faciaların zemin hazırlanmasına devam edilecekti. İliç siyanür sızıntısı ve ardından gelişen kamuoyu tepkisi göstermiştir ki ülkemizdeki ülkemizin her bir karışına halktan ve T M M O B ve çevreye duyarlı demokratik kitle örgütlerinden başka toplum yararını, kamu yararını, kamu çıkarını gözeten bir kurum kalmamıştır. Siyanür sızıntısı yaşanan Anadolu Gold, Anagold Madencilik tarafından işletilen ve iki bin sekiz yılından itibaren faaliyetlerini sürdüren aynı madende yıllar içerisinde gerçekleşen kapasite artışı ve yeni tesislere ek olarak iki bin yirmi bir yılında bir kez daha kapasite artışına gidilmesi planlanmış ve iki bin bir yılı, iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından kapasite artışı ve ek tesislere ilişkin projeye ÇED olumlu kararı verilmiştir. T M M O B, bakanlığın vermiş olduğu ÇED olumlu kararının iptali için dava açmıştır. Dava dilekçemizde uluslararası anlaşmalar ile anayasa ile güvence altına alınmış temel haklara, anayasanın on yedi, kırk üç, kırk dört, kırk beş, elli altı, altmış üç, yüz altmış dokuz ve yüz yetmiş, yüz yetmişinci maddelerine, Çevre Kanunu'na, Orman Kanunu, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu, Mera Kanunu, Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu, Tarım Kanunu ve ilgili yönetmelikler, uluslararası sözleşmeler, sair mevzuat ile öngörülen yükümlülüklere, bilimsel gerekler ve teknik esaslar ile kamu yararına aykırılık taşıdığından söz konusu kararın iptali istenmiştir.
Dava konusunun dava konusu projenin bulunduğu alan orman arazisi, mera arazisi, tarım arazilerini kapsamaktadır. Kapasite artışı ve ek tesisler yapılması planlanan Çöpler Kompleks Madeni projesi faaliyette bulunduğu ilk günden bu yana orman alanlarının, mera alanlarının ve tarım topraklarının yok olmasına neden olmaktadır. Proje, yeraltı su kaynaklarının ve yeraltı sularının beslenme alanını oluşturduğu Fırat Nehri'nin, nehir yayılımı alanlarının, bölgedeki tarımsal üretimin ve hayvancılığın, bölgedeki ekolojik dengenin ve bir bütün olarak canlı yaşamı ile çevresel değerlerin telafisi imkansız zararlara, çok ağır tahribata uğramasına neden olmuştur. Projenin etkilerinin yalnızca proje alanındaki tarım arazileri ile sınırlı olmadığı, çok daha geniş alanlardaki tarım arazilerinin zarar görmesine yol açtığı bir gerçektir. Madencilik faaliyetlerinde altın çıkarılırken yer altında bulunan diğer metaller de yer üstüne çıkarılır. Söz konusu işletmede hidroklorik asit ile mineraller çözüldükten sonra sadece altın ve gümüş alınıp topraktaki toksik ağır metalleri içeren atıklar barajlarda depolanmaktadır. Atık havuzlarında yaşanan sızıntılarda geri dönüşü olmayan çevre felaketlerinin nedeni siyanür ile birlikte kurşun, kadmiyum, çinko, bakır ve civa gibi toksik ağır metallerin de doğaya karışmasıdır. Siyanürlü maden işletmeciliğine dayanan madencilik faaliyetlerinin yarattığı en büyük tahribat alanlarından birisi de atık madeni barajları kazalarıdır. Yapılan araştırmalara göre son otuz yılda yüze yakın ciddi atık madeni baraj kazası yaşanmıştır. Yine madencilik faaliyetlerinde kullanılan siyanür ve ortaya çıkan diğer ağır metallerden kaynaklanan çevresel tahribat, faaliyetlerde kullanılan tehlikeli kimyasalların taşınması esnasında yaşanan kazalar, işletme için kaza ve sızıntılar, atık barajlarında yaşanan taşma yahut sızıntılarla ortaya çıkmaktadır. Örneğin yine İliç'te iki bin on sekiz yılında madene sülfürik asit taşıyan tankerin ilçe merkezinde devrilmesi, tehlikeli kimyasalın civarda ve sularda yarattığı tahribat bu durumun yarattığı tehlikeyi açıkça ortaya koymaktadır. Açtığımız davanın bilirkişi ve keşif incelemesi yirmi, on üç Nisan iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşmiştir ve dava süreci devam etmektedir. yirmi bir Haziran tarihinde yaşanan siyanür sızıntısı işletmenin mevcut haliyle taşıdığı risklerin yalnızca birisini açığa çıkarmıştır. Daha büyük ölçekli faciaların yaşanması an meselesidir. Buna rağmen işletmenin kapasite artırımına gitmesi ve bakanlığın bu projeye ÇED olumlu kararı vermesinin hiçbir bilimsel ve hukuksal dayanağı bulunmamaktadır. Proje alanı ve genişleme sahası ülkemizin en geniş havzasına sahip Fırat Nehri'nin hemen yanı başındadır. Erzincan, Tunceli, Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep illerimizden geçmektedir Fırat Nehri. Ülkemizin en büyük barajları da yine Fırat Nehri üzerinde bulunmaktadır. Ayrıca saha, Munzur Dağları ekosisteminin ve ülkemizdeki önemli biyoçeşitlilik koruma alanının bir parçasıdır. Saha aynı zamanda büyük depremler üreten fayların da yakınında bulunmaktadır. Bu tablo karşı karşıya olduğumuz tehdidin sınırlarının anlaşılması açısından yeterince açıklayıcıdır.
Kapasite artışı için hazırlanan ÇED raporunun bir formalite tamamlama işlemi olarak hazırlandığı açıktır. T M M O B, siyanür sızıntısı ve ardından gelişen gelişmeleri teknik ve hukuksal, hukuksal değerlendirmeler eşliğinde açmış olduğumuz ÇED olumlu kararının iptali davasına ek beyan olarak sunacaktır. Orman alanlarının, ekolojik ve biyolojik değerlerin, flora ve faunanın bileşenlerinin, tarım ve mera alanlarının, su kaynaklarının ve havzalarının, kültürel ve tarihi mirasın, yerleşme alanlarının tahribatına yol açan siyanürlü maden işletmeciliğine ilişkin proje, çevre ve insan sağlığı üzerinde geri dönüşü olmayacak tahribatlara yol açacaktır. Ortaya çıkan somut çevresel etkiler ve riskler göz önünde bulundurulduğunda bilimsel ve hukuksal açıdan birçok sorun barındıran ÇED olumlu kararının telafisi imkansız zararlara neden olacağı açık, kapasite artırı işleminin de acilen iptal edilmesi, durdurulması ve işletmenin kapatılması hayati öneme sahiptir. Ayrıca T M M O B olarak yaşanan çevre felaketi nedeniyle başta Anagold Madencilik yetkilileri olmak üzere sorumluluğu bulunan tüm yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. İliç'te sürdürülen faaliyet bir sömürge madenciliğidir. Kimyasal işlem üzerine kurulu bu madencilik doğayı ve insan yaşamını hiçe saymaktadır. Yer altındaki zenginliğimizin en kısa sürede ülke dışına çıkarılması, geriye ise verimsizleştirilmiş ve zehirlenmiş bir toprağın bırakılmasına dayalı bu anlayış yaşamı da sürdürülemez bir hale getirmektedir. Geçmiş yıllarda Artvin Cerattepe'de, Uşak Eşme'de, İzmir Efem Çukuru'nda, Bergama Ovacık'ta, Ordu Fatsa'da ve Çanakkale Kaz Dağları'nda gördüğümüz bu madencilik anlayışı Erzincan İliç'te de büyük bir yıkıma neden olmaktadır. Ekosistemi yok eden, ormanlarımızı, yeraltı sularımızı, nehirlerimizi tehdit eden, çevreye geri dönüşü mümkün olmayan zararlar veren bu anlayış ülkemizin geleceği açısından da büyük bir tehdittir. Yürütülen madencilik faaliyeti üretim faaliyeti değil, bir sömürü faaliyetidir. Madenleri olduğumuzu, madenlerimizi olduğu gibi doğamızı ve halkımızı da sömürmektedir. Siyanürlü altın işletmeciliğinde hiçbir kamu yararı bulunmamaktadır. Bu madencilik anlayışının tek kazananı maden şirketleridir. Maden Kanunu'nda iki bin dört yılında yapılan Maden Faaliyetleri İzin Yönetmeliğinde iki bin beş yılında yapılan değişiklikler ve düzenlemelerle madenlerimiz sömürüye açılmıştır. Bu tarihten itibaren milli parklarımız, sit alanlarımız, ormanlarımız, özel koruma bölgelerimiz, meralarımız, su havzalarımız, kıyı alanlarımız madencilik faaliyetlerine açılmıştır. Sermayenin sınırsız sömürüsünün önündeki yasal engeller birer birer ortadan kaldırılmış ve İliç'te yaşadığımız bu facianın zemini böylece hazırlanmıştır. T M M O B sömürge madenciliğine karşıdır ve bu anlayışa son verene kadar mücadele etmeye devam edecektir.
T M M O B, İliç'te yaşanan facianın üzerinin örtülmesine ve unutulmasına izin vermeyecektir. Geçtiğimiz yıl Giresun Şebinkarahisar'daki Çinko kurşun madeni atık havuzunun çökmesi ve bu yıl Erzincan İliç madeninde yaşanan sızıntının bizlere gösterdiği şey çevre felaketlerinin artarak devam edeceğidir. Bir kez daha İliç'ten sesleniyoruz. Madenlerimiz ulusal ve uluslararası sermaye gruplarının yağma alanı olmaktan çıkarılmalıdır. İliç'te yaşanan felaketin tüm, tüm sorumluları yargı karşısında hesap vermelidir. Kapasite artırımı verilen ÇED olumlu kararı iptal edilmelidir ve işletme gecikmeden acilen kapatılmalıdır.